Arkadaşlar, herkese iyi günler. Toyota Corolla Avensis V V T motorlu olan bütün arabalar için geçerli bir altı motor V kayışı değişimiyle ilgili ben size bir şeyler anlatacağım. Şimdi benim V kayışım, şöyle göstereyim. Biraz da yakınlaş-, yakınlaşayım. Görmüş olduğunuz noktada ve çatlaklar oluştu. Artık özelliğini yitirmek, yitirmeye gelmiş. Bunu değiştireceğim. Değişim yaparken ilk öncelikle on dokuz lokma anahtarımla mevcutta elimden göstermiş olduğum gergin rulman dediğimiz yer var. Bu gergin rulmanla bağlantılı. Buradan kastıracağım ve buradan şu görmüş olduğunuz yerden çıkartacağım. Evet, anahtarımı şimdi taktım. Bakın. Bu görmüş olduğunuz anahtarımı taktığım ucuna bir şey yerleştirdim ki daha sağlam iteleyebileyim. Şimdi gergin rulmanından gevşetiyorum. Aşağı bastırdığım zaman bakın gevşedi, gördünüz mü? Bu gevşeyen noktada gevşeyen noktada size göstereceğim hemen. Gevşeyen noktada elimden tutup böyle dışarı alıyorum. Bakın boşa çıktı. Şimdi gergin rulmanını bırakabilirsiniz. Bıraktığınız zaman zaten gergin rulmanından çıkacak. Bu şekilde. Parçamı söktüm. Bakın hep kırılmış. Artık özelliğini yitirmiş. Parçalanmaya gelmiş bakın. Kenarlarından çıkmış. Yani böyle durumlara gelmemesi için, yolda bırakmaması için siz önlemini almanız lazım. Artık yıllardır demek ki üstündeki zamanla aşınmış. Şimdi parçacıya gideceğiz. Parçacıya gittiğimde sökeceksiniz. Ondan sonra boyunu ölçeceğim, öyle vereceğim dedi. Böyle marka model veremiyormuş. Yaklaşık seksen doksan lira civarı bir ücreti var. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Çok basit. Ustaya gideceksiniz. seksen lira buna vereceksin. elli lira da ustaya elemeye vereceksin. O etti yüz kırk lira para. yüz kırk lira paraya gerek yok. Yani seksen liraya bu işinizi halletmiş olursunuz. Gerek kalan paranızla da başka bir şeyler alırsınız artık. Gergin rulmanı takacağım zaman da bunu aşağı indiriyorum. Bakın aşağı indirip oynuyor bakın. Gördünüz mü?
Boşa çıktı. Bunu takarken de bu şekilde yapacağım. Şimdi şeylerini de kontrol edeceğim. Bir pislik ya da ne bileyim bilyalarda oynama oynama var mı? Onlara bakacağım. Eğer varsa onları da değişiklik için alacağım. Takarken tekrar haber edeceğim. Arkadaşlar parçaları aldım. Eski kayışım bu. Yeni kayışım bu. Şimdi bu da bilya dağıtmıştı. Bu sağlam. Bunu da değiştirmek zorunda kaldım. Bunun yeri de şurada çıkıntı olan bir vida yeri var ya. Oraya koyacağım. İnşallah. Sonra hem sesi gidecek arabanın çalıştığı zaman hem de kayışım sağlam olacak. Yine aldığım kayışı taktım. Şimdi gergi rulmanından gerdirdim. Gördüğünüz şu vidadan. Şu kasnağı değiştirdik. Şimdi eskisinden güzel oldu. Eski kayışım da ama orada. Eski kayışım da burada.